Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum.
Teşekkürler, iyi haftalar size de. E, borsayla başlayalım isterseniz. Ben hemen ilk sorumu yönelteyim.
Tabii.
E, Filiz Hocam, geçen hafta Salı günü asgari ücret e, rakamlarını aldık, yeni asgari ücreti aldık. E, belirsizlik ortadan kalktı. Piyasaların beklediği bir oran geldi aslında baktığımızda. Borsada hızlı bir tepki gördük, hızlı bir yükseliş gördük. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yirmi iki ay sonra ilk faiz indirimini gerçekleştirdi. Piyasa beklentisi yüz elli baz puandı. Sürpriz diyebileceğimiz bir şekilde aslında iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Ee, sonrasında aslında borsa ve bankacılık endeksinde hızlı yükseliş bekleniyordu ama öyle olmadı. Bütün bunları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra artık yön yukarı diyebilir miyiz? Ne dersiniz?
Ee, tabii, e, isterseniz geçen hafta bahsettiğiniz e, sürece bir atıf yapayım. Dediğiniz gibi aslında biz pazartesi çok baskılıydık. E, fakat sonrasında çarşamba günü çok gepli, çok güçlü bir e, yükselişle aslında başladı. Hatta sadece çarşamba günü bankacılık endeksi yüzde altı yükseldi. Sebebi şuydu. Çarşamba günü apar topar asgari ücret komisyonu toplandı ve piyasa beklentilerine minimum yakında olan yüzde otuzluk bir zam açıklandı. Şimdi bu borsaya iki türlü yarıyor. Bir, şirketlerin üretim maliyetlerinde azalış olacak olması iki bin yirmi beşte karlılıkları üzerine ciddi baskı yaratmayacak. Özellikle sanayi endeks burada ön plana çıkıyor. Bir, buradan borsaya olumlu yansıyor. İki şu, şimdi göreli olarak e, beklentilerin oldukça altında gelen bir asgari ücretle birlikte enflasyonda çok yukarı yönlü gidişat görmeyeceğiz. Dolayısıyla Merkez Bankası için enflasyon kontrolden çıkmayacak ve daha yüksek faiz indirimlerine de iki bin yirmi beşte gerek olmayacak fiyatlaması da geldi. Bir üçüncü kanat da şu, bir miktar ekonomi yönetimi bir yön itibariyle aslında asgari ücretler nezdinde kredibilite kaybetse de borsa yatırımcısı nezdinde kredibilite kazandı. Çünkü borsa yatırımcısı şöyle fiyatladı, anlaşılan o ki enflasyonla mücadele çok ciddi bir şekilde masada. Bu bize güven veriyor. Dolayısıyla yabancı yatırımcıya da bu güven verecek. Çünkü yabancı yatırımcının zikrettiği oranda yüzde otuz. Yabancının da bu hoşuna gidecek. Dolayısıyla hani o beklediğimiz bir türlü gelmeyen güçlü yabancının da gelmesi için önemli bir neden olacak. En azından raporlarına olumlu yansıyacak şeklinde fiyatlandı. Dolayısıyla bu fiyatlamanın aslında özellikle biz bu faiz indirim sürecinin, e, asgari ücret e, indirim sürecinin çarşamba günü fiyatlandığını gördük. Şimdi perşembeye geldik, çok kararsız bir borsa gördük. Şimdi bir kere iki yüz elli baz puan aslında perşembe sabahı itibariyle çok e, sürpriz değildi. Çünkü iki bin yirmi beş para politikası metni yayınlanınca çarşamba günü piyasa bunu satın aldı hemen perşembe sabahı itibariyle. Çünkü toplantı sayısını sekize düşürmesiyle birlikte örneğin ben de e, ilk olarak yüz yüz elli baz puan bekliyordum. Asgari ücreti görünce tam olarak Merkez Bankası'nın iki yüz elli ile gelmeyebileceğini ama iki yüze gelebileceğini düşünüp revize etmiştim. Ardından iki bin yirmi beş para politikası metnini görünce perşembe sabahı itibariyle ben de hemen beklentimi yeniden revizyon ederek iki yüz elli baz puana çektim. Yani piyasanın beklediği bir rakamdı aslında bu yön itibariyle iki yüz elli baz puan.
Fakat e, ilk etapta bir ufak bir tepki verdi P P K metni açıklanınca. Olumlu anlamda on binin üstüne attı borsa. Fakat sonra kayıpların, kazançların birçoğunu geri vererek dokuz binin altında seviyelerle kapattı. Şimdi tabii herkes şunu merak ediyor. Aslında yirmi iki ay aradan sonra ilk kez faiz indirilmiş. Dediğiniz gibi bazı kesimler için e, beklenen bir oran değildi. Peki böylesi bir ortamda neden kazançlarını geri veren borsa var? Burada aslında iki neden var. Bir, şimdi metne baktığımızda bir kere metne dair bakış açıları çok farklı. Kimileri çok güvercinle yorumluyor. Çünkü ilk paragrafa gidelim. Enflasyona dair vurgular bence de bir miktar iyimser. Bu iyimserliği biraz piyasa şöyle okudu. Merkez Bankası bundan sonraki sürede enflasyona dair bu kadar olumlu bakıyorsa daha hızlı faiz indirir fiyatlaması gündeme geldi. Yine sekiz toplantıya indirmiş olması aslında bence bir yön itibariyle şahin bir duruş ama piyasa en azından şöyle fiyatlamaya başladı. Artık her toplantıda faiz indirimi gelir olarak da yorumladı. Dolayısıyla bu anlattığım özellikle enflasyona dair vurguları güvercin olarak yorumlayan bir kesim var ama ağırlıklı kesim metnin şahin olduğu yönünde hemfikir ki ben de öyle düşünüyorum. Ağırlıklı olarak dozunda şahin bir metin olduğu kanaatindeyim. Yine faiz koridoruna dair daraltımın da e, yine çok tartışıldığını görüyorum ama kısmi şahin bir adım olarak nitelendiriyorum. Çünkü efektif faiz oranının aşağı yönlü düşmesini sınırlandırıcı bir etki olarak görüyorum ve orada bence simgesel bir mesaj vermek isteyen Merkez Bankası olduğu da kanaatindeyim. Yani şu mesajı veriyor, bakın ben sözümü tutuyorum, bu bir gevşeme olmayacak, bu bir sıkılaşma adımı. Bunu şöyle de anlayabilirsiniz. Ben gevşeme adımı atarken faiz indiriminin etkisini azaltacak, faiz koridorunu daraltıcı bir adım da atıyorum e, şeklinde bir ibareyle gelince haliyle şahin metinde kısmi olarak özellikle bu faiz koridorunun teknik olarak ayarlanması ilk etapta hele ki Perşembe günü yatırımcılar nezdinde şahin olarak algılanınca borsaya satış geldi ama bence borsaya satış gelmesinin özellikle Perşembe günü en önemli sebebi, yani satış derken kazançların büyük kısmının geri verilip on binin altına kapatmamızın sebebi ve daha güçlü yükseliş olmamasının sebebi kar satışları da diyebilirim. Çünkü hep konuşuyoruz yani yakın vadede borsa tarafında özellikle bu işte on bin iki yüz ellinin üstüne çıkacak e, ve özellikle işte daha böyle on bir bin iki yüz elli iki zirveyi geçecek bir e, yük, yüksek güçlü bir katalizör etkisi yok. Borsa tarafında en önemli aslında itici güç olan e, bilançolar tarafı büyüme baskılı olduğu için ve baskılı olmaya devam edeceği için büyümeler tarafında baskı devam ediyor olacak. Dolayısıyla yabancının ne zaman geleceği, nasıl geleceği henüz çok net değil. E, o, orada da belirsizlikler devam ediyor. Dolayısıyla ana hikaye bence büyüme tarafının baskılı olması. iki bin yirmi dörtte evet bir miktar belki bilançolarda üçüncü çeyreğe göre toparlanma olabilir. iki bin yirmi beşin ilk yarısında da olabilir ama iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden itibaren biz gerçek anlamda bilançolar tarafında, hatta biraz daha netleştireyim, iki bin yirmi beşin ikinci yarısına itibaren faiz indirimlerinin etkisini borsa tarafında da mikro düzeyde de güçlü göremeyeceğimiz için tüm bu etmenlerle birlikte açıkçası yeni katalizörün olmayacak olması, e, Trump göreve geliyor şimdi Ocak ayında, orada belirsizlikler var, kar satışını gündeme getirdi diye düşünüyorum. Ama Cuma günü on binin üzerinde kapadık, on bin elli beşte kapadık. Hacim de fena değildi. Aslında şunu söyleyebilirim. Yani Perşembe günü başlayan bu satışlar çok daha güçlü bir düzeltmeye de dönebilirdi. Ama dönmediğini gördük. Cuma günü piyasa o anlattığım bu gerekçeleri ufaktan da olsa bir miktar daha satın aldı. on bin yirmi beşte kapadık. Evet, on bin elli beş bizim için önemli bir direnç. Hani oranın geçen hafta gördüğümüz en yüksek seviyede. Oranın altında ka-, kapatmış olmak aslında çok iyi değil ama en azından on binin üstünde kapatmış olmayı ben teknik olarak olumlu buluyorum. Şimdi tabii yatırımcılar bu hafta ne olur, bu yükselişin devamı gelir mi sorusu var. Açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Yani yukarıda hep konuşuyoruz. on bin iki yüz bu sene için konuşayım. Yani şurada son iki gün kalmış ama bu yıl için on bin iki yüz ellinin aşılmasını ben çok güç değerlendiriyordum. Ta ki cumartesi günü Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını dinleyene kadar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın faiz indirimle ilgili açıklamaları var. Diyor ki e, faiz inecek iki bin yirmi beş yılında. iki bin yirmi beş yılı bunun işareti olacak diyor. Ve şu cümlesini yeniden zikretti Sayın Cumhurbaşkanı. Diyor ki e, biz e, benim duruşum biliyorsunuz, ben faizin sebep enflasyonun sonuç olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben biraz piyasanın nabzını tuttuğumda herkes bunu ve birçok kesim borsaya yarayacak ölüm, olumlu bir gelişme olarak yorumladı ve e, şöyle düşünmeye başladı. Anlaşıldı ki Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılında piyasa beklentisinin çok ötesine geçen daha hızlı ve daha güçlü oranda faiz indirebilir fiyatlaması olarak gündeme geldi. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı konuşmalarında bir de şu var. iki bin yirmi beşin ikinci yarısına itibaren sosyal konut projelerine ağırlık vereceğiz diyor. Çünkü Türkiye'de kiralar ve konut fiyatlarının enflasyonu ciddi desteklediğini düşünüyoruz. O nedenle bu yere, bu soruna bir çözüm getireceğiz dedi. Tabii bu gelişmelerle birlikte daha hızlı faiz inecek fiyatlaması, bir de üstüne sosyal konut yapılacak fiyatlaması ile birlikte hem faiz indiriminin yarayacağı işte bankacılıktır, işte sanayi içinde geri kalmış, faiz baskısı içinde olan şirketler, holdingler, yine G Y O yani taş toprak endeksi içerisindeki G Y O'lar, çimentolar, bu gibi şirketler tarafında bu sabah alımlar güçlü de olabilir. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bir yön itibariyle aslında piyasada tedirginlik de yaratmış gibi görünüyor. Çünkü biliyoruz ki yani Sayın Cumhurbaşkanı yeni dönemde çok fazla konuşmadı faiz konusunda. Piyasa bunu olumlu fiyatladı. Çünkü işte Sayın Cumhurbaşkanı konuşmuyorsa Merkez Bankası çok güçlü bir şekilde işini yapmaya devam eder. Ama özellikle faiz indirimleri hakkında konuşması ve faizi ben sebep olarak görüyorum demesi bir miktar tedirgin de edebilir piyasayı. Çünkü yabancıların özellikle iki bin yirmi beşte koydukları şerhin başında burası geliyor. Diyor ki yabancılar, evet siz bugüne kadar işi iyi götürdünüz. Çünkü çok zorluk görmediniz. Ekonomik büyümeniz hasar almadı. İşsizlikte ciddi artış olmadı. Peki ekonomik büyüme ciddi yavaşlarsa, işsizlik ciddi artarsa siyasi taraf ikinci samimiyet testinde güçlü geçebilecek mi acaba endişesi var. Nereden biliyoruz bunu? Raporlardan. Örneğin son kredi not görünümümüzün iki kurum tarafından durağında bırakılmasının ana sebeplerinin başında siyasi riski görüyorlar. Dolayısıyla bir yön itibariyle bu birazcık e, piyasayı tedirgin de edebilir ama buna rağmen açıkçası bugün borsa alımlarını bu anlattığım sektörlere olumlu da yansıyabilir. Dolayısıyla on bin yüz altmış var on bin iki yüzden önce. on bin yüz altmış, on bin iki yüz, on bin iki yüz elliye doğru güçlü bir e, alım denemesi gelmesi e, yılbaşından önce bence çok şaşırtıcı olmayabilir ama on bin iki yüz elli unutmayalım ki oldukça güçlü direnç olmaya devam ediyor. Buranın üstüne geçsek de kar satışları da gelebilir. Dediğim gibi tedirginlik yaratan bir tarafı da var. Dolayısıyla hani biraz daha umutluyum on bin iki yüz, iki yüz, iki yüz ellilere doğru tepkinin geleceğinden. Çünkü bu anlattığım başlık da etkili olacaktır. O cuma günkü e, işte faizler inecek, enflasyon düşecek, asgari ücret de iyi geldi fiyatlamasını da görebiliriz diye düşünüyorum. Ama genel olarak değerlendirecek olursam iki bin yirmi beşte daha olumlu bir borsa olacağı kanaat, e, kanaatindeyim açıkçası. <clears throat> Biraz daha büyüme baskılarının ikinci yarıya doğru iyileşmesi, hele ki yabancının biraz daha ilgi duyması, özellikle bu yılın birinci çeyreğinden sonra yabancının her şey çok yolunda gider, enflasyonda katılık olmazsa daha ilgi duyacağını da düşünebiliriz. O açıdan genel beklenti, piyasa beklentisi de bu yönde iki bin yirmi beşte daha iyi bir borsa, iki bin yirmi dördün ikinci yarısına göre özellikle borsa olacağı e, kuvvetli gibi görünüyor aslında Şebnem Hanım.
E, yani iki gün var şimdi ama Filiz Hocam der ki yılı kritik seviye olarak görülen on bin iki yüz elli puanın üzerinde kapatabilir. Güzel haber.
E, kapatamayabilir Şebnem Hanım.
E, istersen ihti- ihtimal.
E, tam emin değilim ama evet, yani şöyle söyleyeyim. En azından bu Cumhur, eğer bir katalizör olacaksa Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bence burada katalizör etkisi yaratacak.
Hı hı.
Çünkü ben piyasanın nabzını tuttuğumda birçok yatırımcının bunu çok olumlu fiyatladığını gördüm ve hissettim. Fakat dediğim gibi yani bir hani bu on bin iki yüz elli üstü çok geçilmesi çok zor bir direnç, bir bu nedenle. İki, buralara kadar yükselse de yeniden hem işte bu cuma günkü, perşembe günkü kar satışları hem de Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bazı kesimler tarafında tedirginlik etkisi de yaratıyor. E, tüm bu anlattığım nedenlerle kar satışı da gelebilir ama en azından e, Cuma'ya göre biraz daha yükseliş, bu bölgelere doğru yükseliş ihtimalinin arttığını düşünüyorum.
Değerli hocam, iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dörtten farklı olarak bir gördüğünüz bir eğilim var mı? Özellikle yani gördüğüm kadarıyla borsa daha iyi bir yere doğru gidebilir. En azından böyle bir potansiyel var saydığınız çerçevede. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları da belki bunu destekliyor ama bir yandan da farklı tedirginlikler yaratabilir. Mesela bu sefer dövizle ilgili bir takım soru işaretleri ortaya çıkabilir mi? Zaten genel olarak bakıyorum finansçılarda iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dörde göre daha farklı bir kur politikası izlenebileceği, enflasyon kadar bir kur artışının mümkün olabileceğine ilişkin yaklaşımlar var. Böyle iki bin yirmi dörde göre iki bin yirmi beşte sizin e, farklı olarak gördüğünüz, öne çıkmasını beklediğiniz neler var?
Beni duyabiliyor musunuz şu an?
Duyabiliyorum. Siz beni duyabildiniz mi?
Tamam. Evet, duyuyorum. Ee, yok, ben sizi duyamadım. Tekrar girmek zorunda kaldım Hakan Bey. Lütfen kusuruma bakmayın.
Ha, ben şöyle, şöyle bir daha eğer müsaade ederseniz tekrarlayayım sorumu. Şimdi tabii ki bu e, gördüğüm kadarıyla değerlendirmeniz e, borsanın iki bin yirmi beşte e, bir takım e, iyi performanslar gösterebileceği, en azından bunun için bir zemin var diyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları da bunu destekler nitelikte olabilir ama öte yandan da mesela dövizle ilgili bazı endişeleri de gündeme getirebilir. Çünkü daha önceden yaşadığımız hikayeler bunlar, biliyorsunuz, bu yani e, faiz sebeptir, sonuçtur meseleleri çok farklı e, politikaları da beraberinde getirmişti. E, siz iki bin yirmi dörde göre iki bin yirmi beşte farklı olarak neler gelişebileceğini, hangi eğilimlerin olduğunu düşünüyorsunuz? Benim gördüğüm e, bankacılık kesiminde, finans kesiminde, kurlarda en azından iki bin yirmi dörtteki gibi bir seyir izlenmeyebileceği, enflasyon kadar bir artışa imkan verilebileceği yönünde değerlendirmelere sıkça rastlıyoruz. Sizin beklentileriniz ne olur?
Tabii ilk olarak aslında kur beklentimle başlayayım. Ben e, genel olarak iki bin yirmi beş yılında T L'de reel değerlenme sürecinin devamını bekliyorum. Fakat yılı ikiye ayırmak lazım kur hareketlerinde. Yılın ilk yarısında T L'de reel değerlenme momentumunun iki bin yirmi dörde daha benzeyeceği, fakat yılın ikinci yarısında T L'de reel değerlenme momentumunun azalacağını düşünüyorum. Hatta yıl sonuna doğru T L nötr hareketi bile görebiliriz Hakan Bey. Yani bu bizi şuraya götürür. Artık iki bin yirmi beşin ikinci yarısında enflasyon kadar artan bir dolar bizi çok şaşırtmayacaktır. Fakat buraya bir şart koyalım. E, bunun gerçekleşebilmesi için Merkez Bankası'nın kendine güvenmesi lazım. Rezervler konusunda değil, enflasyondaki düşüş konusunda. Neden kurda bir baskı var aşağı yönlü? Enflasyonla mücadele edildiği için. E zaten yani kurdaki geçişkenlik en çok mal enflasyonu. Mal enflasyonunda işler ciddi çözüldü. Hizmet enflasyonu ile kur arasındaki geçişkenlik Türkiye'de zayıf. Ve olur da, şimdi benim beklentim her şey yolunda giderse Haziran gibi yüzde otuz üç, yüzde otuz beşlere kadar enflasyonun düşeceğini düşünüyorum. Ve özellikle aylık enflasyonun ana eğiliminde de yılın ilk çeyreğinden sonra düşüşlerin olacağını düşünüyorum. Eğer böyle olursa, enflasyonda yol, işler yolunda giderse iki bin yirmi beşin ikinci yarısında kurdaki e, yükseliş hareketini ilk yarıya göre biraz daha güçlü hissederiz gibi geliyor. iki bin yirmi altıda artık bu T L'de reel değerlenme sürecinin enflasyonda işler yolunda giderse bırakıldığı bir sürece evriliriz. O açıdan haklısınız. Yani iki bin yirmi beşin ikinci yarısında kurda biraz daha güçlü hareket beklemek lazım. Tabii e, şöyle bir durum var. Diyelim ki hiç beklemediğimiz bir gelişme oldu. Biraz daha işler olumsuz giderse burada da Merkez Bankası'nın yeterince e, rezervi olduğu için yine piyasaya müdahale ederek en azından e, kurda istediği hareketi, istediği bant hareketini en azından önümüzdeki yıl için daha rahat yaratabilir. Onun için katılıyorum. Benim de sene sonu zaten kabaca kırk dört kırk beş civarı bir dolar T L e, beklentim var.
E, bunu paylaşmak isterim. Bence iki bin yirmi beşin en önemli maddesi yine enflasyon olmaya devam edecek. Çünkü artık faizler de indirildiği için enflasyona sonuç alabiliyor muyuz? Katılık olacak mı? Katılık bizi yoracak mı? Enflasyon takılacak mı? Tırnak içerisinde her şey çok yolunda gitse bile burası önemli. Ve şunu artık bir kez daha anladık ki maliye politikasının ciddi olarak artık oyuna giriyor olması lazım. Artık gözümüz para politikası tarafından ziyade maliye politikası tarafında olacak. Burası destekleyebilecek mi? Çünkü olur da Hakan Bey, yani enflasyon tarafında işler iyi gitmezse, her şey yolunda olsa bile katılık bizi çok yorarsa Merkez Bankası'nın işi çok zor olabilir. Bakın dün Cumhurbaşkanı şu açıklamayı yapmak zorunda kaldı. Asgari ücret eğer enflasyonda hedefleri tutturamazsak oturup yeniden bakarız, gözden geçiririz açıklamasını yaptı. Birçok şeyi yeniden gözden geçirmek zorunda kalabiliriz. Haliyle en önemli başlık yeniden ve yine enflasyon olmaya devam ediyor gibi geliyor bana. Eğer işler yolunda giderse ben zaten şöyle bir beklentim var. Merkez Bankası'nın hemen hemen tüm toplantılarda faiz indireceği bir süreç çok şaşırtıcı olmaz yani bu noktada. E, bu başlıklar bizim için kıymetli olacak diye düşünüyorum. Yabancının da buraya gelip gelmemesi yine enflasyon başlığıyla maliye politikasının desteği ve siyasi tarafın bu faiz indirimi sürecine bakışıyla çok doğru orantılı olacak. Bunlar temel belirleyiciler olacak bence. Tabii de Trump meselesi var.
Evet.
Yani o bizi nasıl etkileyecek e, doğrudan ve dolaylı yollarla e, orayı da hiç bilmiyoruz.
<laughs>
O, o taraf da elbette bizdeki dinamikler açısından kıymetli diye düşünüyorum.
O bilmediklerimizi bilmediklerimiz kategorisine giriyor değil mi hocam? Yani Trump diye bir gerçeğimiz var ama ne olacak, ne, ne yapar?
Evet. Evet.
Hakikaten şu andan tahmin etmek çok kolay değil. E, mutlaka söyledikleri var ama e, geçen dönemki başkanlığından söylediklerinin bir kısmını da yapmadığını da biliyoruz. Ya da onun yerine başka şeyler yaptığını, söylemediği başka şeyler yaptığını da biliyoruz. Hocam çok iyi bir sene diliyoruz size. Her şey için, bütün verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de
İzleyenlerimizi çok güzel aydınlattınız. İnşallah iki bin yirmi beşte de aynı şekilde devam ederiz. Böyle sağlık, keyif, huzur dolu bir iki bin yirmi beş diliyoruz size.
e, Hakan Bey çok teşekkür ederim nazik sözleriniz için. Ben de Nasıl Bir Ekonomi ailesine, sizlere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetli bir mecrasınız ve sizlerle birlikte olmak benim için çok büyük mutluluk ve gurur. Onu paylaşmak isterim. O açıdan ben de sizlere çok teşekkür ederim. Mecralarınızda bana yer verdiğiniz için. Ben de sizlere, tüm aileye e, şimdiden çok güzel, önce sağlıklı, sonra mutlu ve sonra huzurlu ve her ne isteniyorsa e, onların gerçekleşeceği güzel bir yıl diliyorum.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Filiz Hocam.
Sağ olun, var olun. Başınızın üstüne. Çok teşekkür ederiz hocam.
Mutlu seneler.
Mutlu seneler.